Merhaba, ben Mina. Size mezuniyet günüm hakkında bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikayenin sizi motive etmesini, size güven vermesini ve kendinizden asla şüphe etmemeniz gerektiğini hatırlatmasını isterim. Yaklaşık bir yıl önce ailem ve ben başka bir şehre taşındık. Koşullar bu şekilde gelişti ki okulumu değiştirmek zorunda kaldım. Okul müdürü ben ve ailem hakkında hiçbir şey bilmediği için beni okula kabul etmeyi çok istemedi. Ama ailem ona pahalı bir hediye aldı. Bu da bizim fakir bir aile olmadığımızı açıkça ortaya koydu. Tabii ki bundan sonra beni okula kabul etti. Yeni okulumdaki ilk günümde birkaç kızla tanıştım. Hızlı bir şekilde ortak bir dil bulduk. Ben onlardan farklıydım. Zengin bir ailede doğdum ve büyüdüm. Pahalı kıyafetlerim, kozmetiklerim ve çantalarım vardı. Ancak yeni okuldaki son yılımın güzel etkinliklerle anılmasını istedim. Bu nedenle ilk gün kendime yeni arkadaşlar buldum. Ve sonra yavaş yavaş bir kız hariç sınıftaki neredeyse herkesle arkadaş oldum. Kızın adı Sarah'dı. Sınıfa geldiğimde beni soğuk ve yargılayıcı bir bakışla karşıladı. Popüler bir kız olduğunu hemen anladım. Bu kızın zengin bir aileden olduğu belliydi. Köpekler gibi sürekli etrafında kıvrılan 3 kız arkadaşı vardı. Kaltak Sarah bana merhaba bile demedi. Aramızda hiçbir dostluk olmayacağının küçük ama tatsız bir işaretiydi. Dürüst olmak gerekirse onunla arkadaş olmadığım için mutluydum. Daha önce gittiğim okuldaki bütün kızlar kaltak, erkekler de züppeydi. Bu yüzden nasıl davranılacağını çok iyi biliyordum. Aslında ben de onlardan biriydim. Şehrin kendisi küçük olduğu için sınıfımız çoğunlukla normal çocuklardan oluşuyordu. Yavaş yavaş tüm sınıf arkadaşlarımla arkadaş oldum. Onları partilerime davet ettim. Bazen sadece kızların gönülden sohbet etmeleri için partiler verdim. İnsanların bağ kurmasına yardımcı olan bir terapi gibi. Ne anladığını biliyor musun? Yapamadığım ve çok şey bilmediğim ortaya çıktı. Size zaten herkesin parası, bağlantıları ve havalı anne babaları olan zengin bir okula gittiğimi söylemiştim. Yani çocuklar da orada iyiydi. Ama ancak şimdi normal bir okula gittikten sonra paranın çok şey satın alamayacağını anladım. Sırf onlar için önemli olduğu için senin için güzel şeyler yapabilecek insanlar var. Bu çok tatlı bir şey. Kızlar evime geldiklerinde en sevdiğim pastaları yanında getirirlerdi. Bu pastaların ucuz olmadığını biliyordum. Ama onları sevdiğimi bildiği için kızlar para toplayıp benim için alırlardı. Ve sanırım hayatı diğer tarafından görmeye başladım. Görünüşe göre yeni arkadaşların oldu. Sana karşı samimi görünüyorlar, dedi annem. O bile fark etti. Çok mutluydum. Sonunda gerçek arkadaşlar edindim. Yani her şey yolundaydı. Ancak Sarah sık sık kendini hatırlatıyordu. Yanımdan geçerken itiyordu. Sonra saçlarını savuruyordu. Bir gün beni evine ziyarete davet ettiğinde oraya sadece kız arkadaşlarımla geleceğimi söylediğim için bana kızgındı. Kızlara da pislik dedi ve bu canımı yaktı. Bu yüzden yüzüne tokat attım ve bir dahaki sefere yumruk atmakla tehdit ettim. Sara histerik bir şekilde okul müdürüne koştu. Neyse ki müdür bunu aramızda çözmemizi söyledi. Çünkü ikimizden de sponsorluk alıyordu. O zamandan beri Sara benden nefret ediyor.
Soğuk savaşımız tüm okul yılı boyunca sürdü. Tokadımı affedemedi. Bu yüzden her zaman çok kötü şeyler yapmaya çalıştı. Bu yıl bana çok kötü şeyler yaptı. Arabama yumurta fırlattı. Beni duşa itti. Yere çıplak düştüm. Dedikodu yapmaya başladı. Ancak sınıf arkadaşlarım yanımda olduğu için neredeyse hiçbir işe yaramadı. Gittikçe daha çok sinirlendi. Bu okul yılını böyle geçirdik. Mezuniyet yaklaşıyordu. Sarah inat balo kraliçesi olmak istiyordum. Herkes onun bu unvanı hedeflediğini gayet iyi biliyordu. Ama beni onu küçük düşürmek için hayalini elinden almaya ikna ettiler. Sadece çocuklar uğruna kabul ettim. Bu taca hiç ihtiyacım yoktu. Kazanmak için çarpıcı görünmem gerektiğini biliyordum. Mezuniyet balosundan bir ay önce hazırlanmaya, mağazalarda özenle bir elbise, saç modeli, aksesuarlar ve ayakkabı seçmeye başladım. Kızlar bu konuda bana yardımcı oldu. Bu kaltağa haddini bildireceğimin hayalini kurdular. Neden ondan bu kadar hoşlanmadıklarını duyduğumda ona haddini bildirmeyi kendim istedim. Sınıf arkadaşlarımdan biri Sarah'ın vücudunu alay etmeyi sevdiğini söyledi. Tombulcaydı ama Sarah ona herkesin önünde şişman dedi. Bir de dalga geçerek video çekip sosyal medyaya yükledi. Başka bir kız annesinin genç bir adamla evlendiğini söyledi. Bir gün okul toplantısı için okula geldi ve Sarah onu fark etti. Kısacası güzelliğine aşık oldu ve annesini aldattı. O zamandan beri sınıf arkadaşı Sarah'ı mahvetmek istiyor. Bunların dışında pek çok hikaye vardı. Sarah araştırıyor, bir kusur buluyor ve aradan saldırıyordu. Böylece kendini ispatlıyordu. Bu yanlıştı. Ona karşı koyabileceğimi hissettim. Tacı ondan almalıydım. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyordu. Mezuniyet günü nihayet geldiğinde kızlar ve ben tamamen hazırdık. Bütün gün salonlarda dolaştım. Makyaj, saç, tırnaklar. Akşama doğru tek yapmam gereken mükemmel bir elbise giyip savaş alanına gitmekti. Birden Sarah'ın arkadaşı Hazel beni aradı. Şüpheli görünüyordu. Sarah bir şey olduğunu ve yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Sözlerinden şüphe ettim. Neden benden nefret eden bir kız yardıma ihtiyaç duysun? Ama Hazel telefonda ağlamaya ve evine gitmem için yalvarmaya başladı. Ben paniğe kapıldım. Arabanın anahtarlarını aldım ve oraya gittim. Ben yaklaşırken Hazel koşarak yola çıktı. Ağlıyordu. Çabuk koş! Korktum ama acele ettim. Hazel Sarah'ın kendini kötü hissettiğini, kendini öldürmeye çalıştığını söyledi. Telefonumu ona verdim ve 911'i aramasını söyledim. Eve koştum ve Sarah'ın odasında ortada bir sandalyede durduğunu, bir ip tuttuğunu ve ağladığını gördüm. Okula geldiğimden beri her şeyin olması gerektiği gibi gitmediğini, onun popülaritesinde onun yerini aldığımı, ondan daha güzel ve daha güçlü olduğumu ve bunun haksız olduğunu söyledi. Yavaş yavaş ona yaklaştım. Onu sandalyeden inmesi için ikna etmeye çalıştım ama her adımda daha da gerginleşti. Gerçek bir şok yaşadım. Aniden ona çok üzüldüm. Bu kızın okuldaki popülerliği nedeniyle hayata bu kadar kolay veda edebileceğine inanamadım. Ama hiçbir şey anlamadığını söyledi. Sahip olduğun tüm şey buydu dedi. Sonunda olabildiğince yaklaştım. Elini tuttum ve sandalyeden indirdim. Ona sarıldım. Kalbim heyecanla hızlı atıyordu. Aniden Hazel oradan koştu ve kafama arkadan bir darbe hissettim. Ve sonra bayıldım.
Gözlerimi açtım, zamanın farkına vardım. Nerede olduğumu ve genel olarak neler olduğunu hemen anlamadım. Ancak bir süre sonra nihayet Sarah'ını hatırladım. İşte tam bir sürtük dedim yüksek sesle. Sonra etrafıma baktım. Garip bir odada olduğumu gördüm. Terk edilmiş bir garaj gibi bir şey. Elbette kapılar kilitliydi ama pencere vardı. Kerpeteni buldum ve camı kırdım. Bir şekilde üzerinden tırmandım ve eve koşarak gittim. Kaltak Hazel cep telefonumu almıştı. Eve geldiğimde mezuniyet partisinin 1,5 saattir devam ettiğini fark ettim. Odaya girdim ve nefesim kesildi. Sarah tüm çizgileri geçti. Elbisemi küçük parçalara ayırmıştı. Kraliçe olmak için her şeyi yapmıştı. Kızgınlıkla ağlamak istedim ama pes etmedim. Kızlar adına ve benim adıma. Elbisenin sadece üstü ve alt kısmı kalmıştı. Bunları giydim. Birkaç aksesuar ekledim. O kadar da kötü olmadı. Salona girdiğimde herkes sustu. Herkes bana baktı. Darmadağınık, kirli, yırtık bir elbiseyle oradaydım. Sınıf arkadaşlarım bir şeylerin yanlış olduğunu anladı ve bana doğru koştu. O anda mezuniyet kraliçesi seçilecekti ve mezuniyet kraliçesi Sarah Dylan dedi sunucu. Kaltak 32 dişinin hepsine gülümseyerek sahneye mutlu bir şekilde geldi ama herkes sessizdi. Kimse alkışlamadı. Hazel dışında kimse tebrik etmedi. Teşekkür ederim, bu benim için büyük bir sürpriz dedi mikrofona. Ama kimse sahneye bakmadı bile. Herkes bana bakıyordu. Aniden sınıf arkadaşlarım sahneye çıktılar. Mikrofonu ondan aldılar ve tacı kimin aldığının bir önemi olmadığını söylediler. Çünkü en iyisi iyi niyetli olandır. Bu yıl bizim için çok şey yaptın Mina. Sarah bana şişko dediğinde sen beni destekledin. Spor salonuna kaydoldum ve 20 kilo verdim. Nina üvey babasından kurtuldu ve annesi iyi bir adamla tanıştı. Nelly seansları tavsiye ettiğiniz psikologdan aldı. Birçok kompleksle başa çıktı. Artık sadece birkaç kelimeyle savaşabilir. Yani sen kazandın. Hepimiz kazandık dedi. Salonda alkışlar vardı. Bana adandılar. Hayatımın en güzel anıydı. Sarah çıldırdı ve kızları tehdit etmeye başladı. Tacı başından çıkardılar ve ikiye böldüler. Çok mutluydum. O zamandan bu yana bir yıl geçti. Hepimiz üniversiteye gittik. Ancak yine de birbirimizle iletişim halindeyiz. Sarah gelince bilmiyorum. Kimse onunla konuşmuyor. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve yorumlarınızı yazın.